Wild Rift'e girmeye çalışıyorsun. Uğraşıyorsun. Basıyorsun uygulamaya. Bekliyorsun. Her günkü gibi oyuna girip fitleyeyim diyorsun. Çok güzel. Ben de aynı şekilde senin gibi yaptım. Bekledim. Animasyonu izledim. Her şeyden habersiz bir şekilde izlemeye devam ettim. Bekliyorum. Ve giriş karşıma geldi. Bastım ve böyle bir hata aldım. Sen de aldın. Bir daha denedim. Allah Allah dedim, galiba telefonda sıkıntı var. Bir daha deneyelim dedim. Bir daha denedik. Tabii sen bunu on kere denedin kesin. Belki daha fazla denedin. Ama ben sana bunun neden kaynaklandığını, ne zaman çözülmesi gerektiğini ve ne zaman çözüleceği hakkında bugün biraz konuşmak istiyorum seninle. Hadi gelin o zaman bu hatanın neden kaynaklandığını biraz sizlerle beraber okuyup değerlendirelim. Bu haftanın başlarında geliştirme ortamımızdaki ve Kartal'ın da topluluk kısmında paylaştığı yazıdan da anlayacağınız üzere bir saldırı gerçekleşti. Riot da bunu duyurdu. Ve bu saldırı ekiplerimiz bir düzeltme üzerinde sıkı bir şekilde çalışırken bunun birden fazla oyundaki yaklaşan yama tempomuzu etkilemesini bekliyoruz demeye kalmadan diğer oyunları etkilemesiyle beraber vadeye de bu etkileme durumu söz konusu oldu. Şu andaki hedefimiz Valorant. Acaba Valorant'ta da aynısı olacak mı? Şimdi gelin bununla alakalı çözüm yazısı paylaşıldı. Gelin biraz bunu okuyalım sizlerle beraber. Söz verdiğimiz gibi biz bu durumun neden kaynaklandığını kesin bir şekilde sizlerle paylaşacaktık ve paylaştık da Anti-Heat platformunun kaynak kodunun saldırganlar tarafından çalındığı doğrulandı. İkinci yazıda baktığımız zaman bugün bir fidye e-postası aldık. Yani çalınan bir şey var. Eğer fidye karşılığında ödemesini yaparsanız ben onun karşılığını size teslim edeceğim anlamına geliyor bu. Tabi Riot bu konuda kararlı, ödemeyeceğiz. Saldırının büyüklüğü ne olursa olsun bizim ortamımızı bozmasının önüne geçeceğiz. Ve hiçbir oyuncunun verisinin veya oyuncu kişisel bilgisinin ele geçirilmediğinden emin olmaya devam ediyoruz. Eğer Riot gizli el altından bile bu fidyeyi öderse Riot'un güvenilirliği ve bu duyulursa güvenilirliği ifşa olur, deşifre olur ve artık Riot oyunlarında insanlar hesap kurarken, özellikle alsat yaparken çok kötü bir şekilde güvensizlik ortamının yaratıldığı an ve an meselesidir arkadaşlar. Bu yüzden Riot bu fidye ödeme işini kendi yazılımcılarıyla beraber veya varsa kendi hackerlarıyla beraber çözmesi gerekir fidye işine girmeden. Doğrusu herhangi bir kaynak kodunun açığa çıkması Yeni hilelerin ortaya çıkma olasılığını artırabilir. Bunlar aslında ufak tefek çaplı şeylerden bahsediyor biraz. Detaylara girmemiş. Saldırıdan bu yana anti-hit üzerindeki etkisini değerlendirmek gerekirse düzeltmeleri mümkün olan en kısa sürede hazırlıklı olmak için çalışıyoruz. Muhtemelen bu Wild Rift'e de yayıldığına göre henüz hiçbir şey yapamıyorlar ve yasa dışı olarak elde edilen bu kaynak kodu, ki açıkları var ki bu kaynak koduna yasa dışı eriştiler ve bir miktar belli bir süre daha bu böyle devam edecek ve bu oyun modlarından bazılarının ve diğer değişikliklerin sonunda oyuncular tarafından beğeneceğini umsak da bu içeriğin çoğu prototip, prototip aşamasındadır ve yayınlanacağının garantisi yoktur diye kendisini biraz savunmaya alıyor aslında. Güvenlik ekiplerimiz ve dünya çapında tanınan dış danışmanlarımız, yani burada aslında biraz daha kendisinin Riot'un oyun sahasında ne kadar yer edindiğini gövde gösterisi yaparak bu sözleriyle anlatmaya çalışıyor. Bakın, dış danışmanlarımız, dünya çapında çalışan, yani eğer bu şirkete verilerine bir şey olursa, oyuncularının önemli kısmına bir şey olursa biz dünya çapında danışmanlarımızı devreye sokup bunu bir devlet meselesi haline getirip sorunu çözeriz diye kullanıcılarına adeta saracak, çepeçevre saracak bir, bir güvenlik duvarı örüyor kullanıcılarına. Ayrıca kolluk kuvvetlerine de haber verdik. Tabi bunlar artık daha resmi istihbarat hari noktalara girmeye başladı. Onlar saldırı arkasındaki grubun, bunu aslında biraz daha şöyle açabilirsek şu cümleyi. Şimdi saldırı arkasındaki grubu soruşturduklarından bahsediyor. Terör odaklı bir durum mu var diye aslında araştırmalara girilmiş. Ee, muhtemelen bunun arkasında bu tarz şeyler olabilme durumunun ihtimali üzerine de araştırmalar yapacaktır ve devlet de arkasına alıp bu durumu en kısa sürede çözecektir. Çünkü bu durum çok ciddi bir durum olsa gerek, mobil oyunlara kadar yansımış durumda. Kendimizi şeffaflığa adadık. Gelecekte saldırganlık tekniklerini, Riot'un güvenlik kontrollerinin başarısız olduğu alanları ve bunun bir daha yaşanmamasını sağlamak için attığımız adımları ayrıntılı bir şekilde size anlatacağım diye de not düşmüş. Son cümlesi de ve emin olun iki gün sonra veya bir gün sonra bir detaylı haber daha gelecektir bununla alakalı. Geçen haftadan bu yana çok ilerleme kaydettik. Bakın bu olay yeni olmuyor. Yani bugün olmuyor. Bugün daha doğrusu diğer oyunlara da sıçramaya başlıyor. Öncesinde muhtemelen LoL'de vardı giriş problemleri. Artık Wild Rift'e sıçradı. Muhtemelen eğer bu durum çözülmezse, ki çözüleceğini umuyorum. Kolluk kuvvetleri de devreye girmiş.
Wild Rift ve Valorant'a kadar Riot'un tüm oyunlarına sıçrayacak gibi gözüküyor ve çözülmezse de bu süre biraz daha uzayacaktır ama emin olun senin benim gibi sıradan hesapları olan kişilere hiçbir zarar gelmez. Bunların asıl hedefteki odak noktaları başka verilere sızıp o verileri elde edip fidye koparmak. Bu gibi yazılım e, teröristleri diyelim ya da yazılım e, artık adını siz ne koyarsanız koyun, hackerları veya başka bir şeyleri, fidye üzerine çalışan e, topluluklar ve örgütler bunlar. Bu sebepten dolayı da merak etmeyin, mallarınıza, <laughs> mülklerinize bir zarar gelmez. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.